Merhaba sevgili dostlar, Para Havadis YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayız. Biliyorsunuz YouTube kanalımızda düzenli olarak hem ön satışları hem airdropları paylaşıyoruz sevgili dostlar. Airdrop ve ücretsiz çekilişlerde ne var sevgili dostlar? Bir tane form var, o formu dolduruyorsunuz. Sosyal medya görevleri var, o sosyal medya görevlerini yapıyorsunuz. Karşılığında çekilişe katılıyorsunuz. Çekilişten size çıkarsa bedava token sahibi oluyorsunuz. Ön satışlar ve airdroplarda ise ne yapıyorsunuz? Belli yatırımlar yaparak tokenların listeleme fiyatlarından önce alma hakkına sahip oluyorsunuz eğer size çıkarsa. Yine bizim kanalımızda düzenli olarak çekilişlerimiz var. Bu haftaki çekiliş videosu bu arkadaşlar. Tıklıyoruz. Ne yapıyoruz? Bir tane beğeni konduruyoruz. Altına bir tane yorum yapıyoruz. Ve haftaya pazartesi günkü canlı yayındaki çekilişte kazananı belirliyoruz. Şöyle kazananlarını alt taraflara notlara koyuyoruz sevgili dostlar. Bu çekilişleri, ücretsiz airdropları, ön satışları kaçırmamak için ne yapmanız lazım? Kanalımıza abone olup bildirimleri açmanız lazım sevgili dostlar. Yine videonun altında bulunan sosyal medya hesaplarımızda, Telegram grubumuzda özellikle bu paylaşımların hepsini yapıyoruz. Sizin sorduğunuz sorulara da düzenli bir şekilde cevap vermeye çalışıyoruz. Yine günlük grafik analizlerimiz için yine sosyal medya hesaplarımızın altında bulunan Para Havadis adlı hesabımız, Twitter hesabımızdan da ne yapabilirsiniz? Grafik analizlerimizi görebilirsiniz. Evet, projemizi istiyorsanız geçelim. Projenin ismi MetaRush adlı bir proje. NFT ve token dağıtımı yapacaklar. En iyi 50, 200, 1000, 3000, 3250 kişi sanırsam, yanlış ya saymadıysam 3250 kişi ne yapacak? Kazanacak. Standart bir formumuz var. Twitter'la da giriş yapabiliyormuşuz. Twitter'la da şöyle giriş yaparsak eğer. Daha önce Twitter'la sisteme giriş yaptığımız için görecek mi?
Görmedi. Neyse, çok önemli değil. Şöyle normal giriş yapalım abi. Evet, şöyle enter view diyoruz. Sisteme giriş yapıyoruz. Bir web sitesine bakalım. Öncelikle hazır web sitesini açmışken proje nedir ona bir bakalım istiyorsanız. Şöyle havalı bir web sitesi var. Havalı bir giriş. Zaten ismini de anladığınız gibi Meta yazdığından dolayı zaten ne anlıyorsunuz? Metaverse projesi. MetaRush, Metaverse için sosyal inkübatör. Metaverse'de toplu girişimler geliştirmek için 3 katmanlı bir DAO oluşturur. Her aktif katılımcı becerilerini ortaya çıkaracak, ilhamını keşfedecek ve ödüllenecek. Birlikte bir Metaverse evreni yaratalım. MetaRush ekosisteminde kademe olarak 3 aşamada olacak ekip geri. Yani bir Metaverse projesi, bir Metaverse projesi yaratma projesi. <laughs> Sanırım doğru söyledim. Evet, tokenların kısaltması Rush'mış arkadaşlar. Önce tokenlara sahip olacakmışsınız. Daha sonra DAO'lara katılacakmışsınız. DAO'larla da kurulum murulum yapacakmışsınız. Öyle bir proje işte. Hoşunuza giderse detaylı bir şekilde ne yaparsınız? İndirirsiniz sevgili dostlar. Şu an bir airdrop'u var. Dediğim gibi airdrop projesi olduğu için çok detaylı anlatma gereği duymuyorum. Sizin hoşunuza giderse ona göre ne yapabilirsiniz? Detaylara sahip olabilirsiniz. Sosyal merkezin ilk evrim aşamasında şunları yapabileceksiniz. Metaverse hakkında değerli bir toplanın görevleri ıvır zıvır. Acele şehir, platform aşaması açıktır falan. Yani projeye dahil olmak için Telegram gruplarına falan dahil olun diyor. Bildirimleri bekleyin diyor. Size görevler vereceğiz diyor. Görevleri yapacaksınız diyor. Coin'i kazanacaksınız diyor. Neyse, biz önce bir airdrop'una katılalım. Ondan sonra talep gelirse projeyi detaylı bir şekilde inceleriz. Web sitesini ziyaret ettik. Telegram adresini ziyaret edeceğiz. Zaten bunlar standart biliyorsunuz, söylemeye gerek yok. Evet, Telegram adresini ziyaret ettik. Telegram kullanıcı ismimizi soruyor bize. Para Havadis biliyorsunuz Telegram kullanıcı ismimiz. Confirm diyoruz abi. Bir de News kanalı varmış. Ona da dahil olalım. Ona dahil olduk. Onu da soracak büyük ihtimal. Evet, yorum bırakın diyor. Telegram grubunda yorum bırakın diyor. Buna yorum bırakamıyoruz. Çünkü burası join the kanal diyelim bir daha. News haber. News kanalı nasıl yorum bırakacağım? Neyse baba, geç onu. Yorum bırak. Onun linkini yanlış yazmışlar. Çok önemli değil. Linkini yanlış yazmışlar. Sonra es geçerler. Burada ne yapacakmışız? Follow diyor. Follow yaptık. Tamam. Continue dedik. Retweet and comment diyor. Onu da yapalım baba.
Şöyle alıntı retweet diyeceğiz. Quote retweet. Hi diyelim. Bu da tamam. Kullanıcı adımızı soruyor. Para Havadis News bunun kullanıcısı. Evet. Smart Chain cüzdanı istiyor. Biz biliyorsunuz MetaMask kullanıyoruz. Eğer MetaMask'ınız yoksa videonun altındaki ne yapıyorum? Linki yazıyorum sevgili dostlar. O linki kullanarak ne yapabilirsiniz? Şöyle confirm diyelim. O linki kullanabilirsiniz. Yani MetaMask cüzdanı nasıl açılır? Nasıl link verilir? Chrome'da nasıl kullanabilirsiniz? Tüm detayları şu videoda var. Bu videonun linkini bu videonun altına bırakıyorum. Evet, bu kadar. İşte arkadaşlarınızı davet ederseniz daha çok çekiliş hakkı kazanabilirsiniz. Dediğimiz gibi 6 günümüz var. 23 6 gün 23 saat 9 dakikamız var. Kazananları MetaRush DAO şu adreste açıklayacaklar. Ne şekilde açıklayacaklar? Duyuru şeklinde açıklayacaklar. Şöyle duyuru şeklinde açıklayacaklar. Eğer siz kazanırsanız da işte cüzdan numaranızı veya işte girmiş olduğunuz sosyal medya hesaplarından birini kazanırsınız, kazandınız diye açıklarlar. Bir liste veya Excel tablosu halinde ne yapıyorlar abi? Açıklıyorlar. Onları ne yapıyorsunuz? Takip ediyorsunuz. Size biri özel mesaj atarsa, derse ki kardeşim sen kazandın derseniz inanmayın. Sizi kandırmaya çalışıyor bunlar. Tamam mı? Sizi kandırmaya çalışıyorlar. O yüzden ne yapacaksınız? Buna kanmayacaksınız. Yine Telegram, sahte bir Telegram grubu yaparlar. Sizi içine davet ederler. Yine kazandınız derler. Onlara inanmayın. Sadece dediğim gibi Twitter ve Telegram adreslerini duyuru şeklinde yayınlarlar. Böyle paylaşımların devam etmesi için nokta dahi olsa yorum yapın. Videoyu beğenin ve bize arkadaşlarınıza tavsiye edin. Her gün 3-4 tane video paylaşıyorum. Yani böyle bir kanal var mı bilmiyorum. Ama çok emek ediyoruz. Emeklerin karşılığında sadece bir beğeni, bir de yorum bekliyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.